They want a taste, taste. All the girls they love to hate, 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 'cause they wish they could touch me. Stop, drop, and roll, stop, drop, and roll, girls, drop and roll, girls. Capture my swag by tomorrow, they still be up in the next. I'm too hot for the paparazzi. They can hate, but they just won't stop me. Oh, clap, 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 snap, clap, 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 snap, clap, clap.
Stood at the door before I'm told. Part of me knows I'm going too old. Confuse what I thought with something I felt. Confuse what I feel with something.
Öten, doğa ananın bize sunmuş olduğu bütün güzellikleri sanatın ve hayatın her alanında, kreasyonunda bereket meyvesi olan üzüme vurgu yaparak tarih boyunca farklı kültürlerde, farklı anlamlarda yer bulan bu meyve. Defilemize Denizli Sarayköy'den katılan sanatçımız Seçil Cümen, kreasyonunda bizlere güzel bir şiirle seslenerek kreasyonundaki mesajı çok ve çok açık. Bağımsızlığımızın simgesi olan Türk bayrağını seçerek bam telimize dokunuyor.
Tabii 2011 yılında başladığımız ve her iki yılda bir gerçekleştirdiğimiz Cam Bienalimiz bu sene 6.sını gerçekleştiriyoruz. Tabii bunu uluslararası seviyede hem ülkemizin değişik illerinden gelen cam sanatçılarımız ve uluslararası boyutta birçok ülkeden gelen cam sanatçılarımızla bu festivalimizi, bienalimizi yapıyoruz. Tabii ki cam hayatımızın vazgeçilmezi. Nereye bakarsak bakalım mutlaka bir cam eşyası görürüz veya işimize, bize hizmet eden bir cam görürüz. Evimizin pencereleri baktığımızda, arabamızın camına baktığımızda, gözlüğümüzde, bu kameraların, ekranların, televizyonların ekranlarına baktığımızda her yerde cam vazgeçilmez. Cam gerçekten bizim hayatımızı kolaylaştıran bir madde. Bunun yapımından başlayarak birçok etkinliklerle çocuklarımız başta olmak üzere Denizli vatandaşlarımızın da gösterme imkanı oluyor cam bienalinde. Öncelikle boncuk yapmadan başlayıp herkes ben yapabilir miyim diye düşündüğünde orada performanslarını gösteriyorlar ve yapabildiklerini gördüklerinde de çok mutlu oluyorlar. Tabii ki Denizli'mizde de ayrıca cam atölyelerimiz var ve tabii Denizli'mizin birçok cam üreten işletmeler var. Denizli ekonomisinde katkı sağlıyor. Tabii biz bu noktada Denizli'mizin bu özelliğini öne çıkarmak ve Türkiye'de ilk olan cam bienalini başlatan şehir olarak da onun mutluluğunu ve gururunu yaşıyoruz. Tabii cam hayatımızda olduğu gibi onun bir sanatçının elinde olması, sanatçının elinde buluşması, o yetenekle, o alın teriyle gerçekten çok çok güzel şaheserler ortaya çıkıyor. O cam sanat eserine haline geliyor. Ama bugün ayrı bir etkinlik var. Cam sanatçıların kendilerine yapmış oldukları camdan kıyafetler ve aksesuarlarla inşallah bir cam defilesi yapacaklar. Kendi sanatçılar, kendi yapmış sanatçılarımızın kendi yaptığı cam aksesuar ve kıyafetleriyle kendileri orada bir defile sunacaklar. Onu da merakla bekliyoruz. Tabii ki ayrı bir güzellik, ayrı bir seyir olacak. Ben emek veren, destek veren, yurt dışından ve yurt dışından gelen, içinden gelen tüm sanatçılarımıza ve şehrimizde bu işe destek veren tüm çalışanlarımıza ve vatandaşlarımıza huzurunuzda çok çok teşekkür ediyorum.
Tersi değil, yazının tersi.